Kıymetli dostlar, aynı şehirde yaşadığımız annemiz ve babamızla haftada bir görüşmezsek, ziyaret etmezsek kusur ederiz, yanlış yaparız. İşiniz ne olursa olsun aynı şehirde yaşadığınız babanızı, annenizi mutlaka haftada bir ziyaret edin. Elini öpün, duasını alın. Bu sizin çeklerle, senetlerle tahsil ettiğiniz birçok ihracat, ithalattan elde ettiğiniz gelirlerden çok daha fazla size artı sağlar. Eğer şehirler arasıysa annelerimiz, annelerimiz ve babalarımız hiç olmazsa haftada en az bir kere veya iki kere telefon açmak suretiyle gönüllerini almaya, onların duasını temin etmeye çalışmak lazım. Anne baba bizim en yakın mahremlerimizdir. Annenin babanın yeri diğer mahremlerden çok daha farklıdır. Sıla-i Rahm'in baş tarafında anne ve baba vardır. Şimdi annenin, annemizi babamızı bulunduğumuz şehirde haftada bir mutlaka ziyaret etmemiz gerekir. Eğer amcalarımız, dayılarımız, halalarımız, teyzelerimiz aynı şehirdeyse hiç olmazsa ayda bir ziyaret etmek lazım. Bu ziyaretlerin hiçbirisi boş değildir. Her birisinin arkası manevi olarak bize yol, su, elektrik olarak dönecektir. Biz bunun faydasını hem ahirette görmüş olacağız, hem dünyada görmüş olacağız.